Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Pelin teyzemin doğum gününü kutluyoruz. Şaka şaka, onu biraz önce kutladık.
Evet, Pelin teyzesinin doğum günüydü bugün. İyi ki doğdun Pelin diyoruz ve geçiyoruz. Ön ad, sıfat. Yani dersimiz bu. Adların rengini, durumunu, biçimini, sayısını yani varlığın nasıl olduğunu bildiren sözcüklere ön ad. Bunu varlıkları niteleyen sözcükler olarak da inceleyebiliyoruz denir. Şimdi çocuklar, adları daha önce inceledik. Birçok açıdan inceledik. Şimdi ön adı bulabilmek için önce adı bulmamız lazım. Ad neydi? Biz her varlığa bir ad veri-, vermiştik değil mi? Bir isim vermiştik. İşte önce bunu bulmamız lazım. Mesela burada var. Kazak. Evet, kazak. Kazak görünümündeki bütün varlıkların adıdır. Kazak. Peki şimdi soralım. Varlığı niteliyor mu? Nitelemek ne demekti? Nitelemek. O varlığı diğerlerinden ayıran bir özelliği. Onun açıklaması gibi bir şey. O varlığın nasıl olduğudur. Budur. Demek ki biz bu kazağı diğerlerinden ayıran bir özelliği var demek ki. Tam da onun önünde yer al-, yer alıyor ve o, o varlığı açıklıyor diye düşünebiliriz. Mesela kazak. Nasıl kazak diye sorduğumuzda bunun cevabını alıyorsak o ön addır çocuklar. Nasıl kazak? Evet, mavi kazak.
Evet, mavi.
Mavi kazak. Rengini, kazağın rengini belirtir. Buradaki adımız çocuk. Nasıl çocuk?
Çalışkan çocuk.
Çalışkan çocuk. Bu çocuğun durumunu belirtiyor değil mi?
Aynen.
Çalışkanlık durumu var çocukta.
Hı hı, evet.
Diğerlerinden bu şekilde ayrılmış.
Evet, ayrılmış.
Bakalım gözlük. Gözlük addır. Nasıl gözlük?
Yuvarlak gözlük.
Yuvarlak gözlük. Yuvarlak ön addır.
Şöyle gözlük.
Bakalım.
Şöyle gözlük.
Çubuk. Nasıl çubuk? Dört çubuk. Şimdi burada nasılın, e, tam, e, karşılığı olmayabilir.
Dört çubuk. Ne kadar, ne kadar çubuk?
Hani sayı, sayı belirtiyor olabilir ama burada biz dört tane çubuk, çubuğun dört tane olmasını, e, belirtiyorsak kaçta diyebiliriz.
Kaç çubuk olur?
Nasılın yerine kaçta sorabiliriz sayı belirten ön adlarda. Kaç çubuk? Şimdi oldu değil mi?
Evet.
Dört çubuk ön ad. Bu ne diyor? Çubuğun sayısını belirtir. Şimdi çocuklar bu ön adlar, e, şöyle bir bakarsak Hürkan alıştırmaları yapsın. Ben şöyle tekrar edeyim. Önce ismi buluyoruz. Önce adı buluyoruz. Ondan sonra bu ada nasıl veya kaç diye sorduğumuzda yanıtını alıyorsak ön addır diyoruz.
Ay.
Şimdi ön adı bulmamız için ne gerekliymiş? Adı bulmamız gerekliymiş değil mi? O cümledeki adı bulalım. Hürkan buldu. Ağaç. Buraya ad diye yazalım. Ee, şey yapalım Hürkan. Bunları ayrı ayrı yapalım.
Tam ayrı ayrı yapalım.
Evet. Çünkü biri ad, biri ön ad. Ön adları iki çizgi, iki çizgi yapalım. Adları tek çizgi yapalım. Bakın. Ağacı, ağaç at. Nasıl ağaç? Uzun ağaç. Ön ad.
At. Pek olmadı.
Elma ad. Sen ön ad taraflarını yaz. Elma addır. Nasıl elma? Kırmızı elma. Bakın diğerlerinden bu şekilde ayrılmış. Varlığı nitelemiş. Otobüs. Nasıl otobüs? Şu otobüs. Gösteriyor, işaret ediyor. Şuradaki otobüs diğerlerinden ayırmış bu varlığı. Bu önemli. Evet, burada iki tane ad ve iki tane ön ad var çocuklar. Saçlar ad. Nasıl saçlar? Sarı saçlar. Gözler ad. Nasıl gözler? Mavi gözler. Bu öncesi adı bulalım. Evet. Önce ad. Sandalye ad. Nasıl sandalye? Kırık sandalye. Kırıklık durumu var değil mi? Diğerlerinden bu şekilde ayrılmış. Bakalım burada da bedeni. Sen yaz hadi. Bedeni ad. Nasıl bedeni indirelim azıcık. Evet. Nasıl bedeni? Narin bedeni. Çocuklar gördüğünüz gibi ön adlar aslında çok da zor olmayan bir konu. Sadece e, güzelce anlamanız gerekiyor. Güzelce dinleyin. Önce adı bulun. Adı ad videolarını tekrar izleyin eğer burada birazcık şaşırdıysanız.
Hı hı.
Bizim ön, daha önceki videolarımızda ad videoları var. Onları tekrar izleyin. Önce adı buluyoruz çünkü. Ondan sonra adı üstünde ön ad. Ne demek? Adın önündeki demek. Ön ad.
Öndeki kelime.
Varlığın sayısını, rengini, durumunu, biçimini belirten, nasıl olduğunu belirten, onu niteleyen, yani diğerlerinden ayıran bir özellikle belirten bir sözcüktür çocuklar.
Nasıl olduğunu. Bir sonraki.
Biz burada alıştırmalarımızı yaptık. Siz de bunu defterinize yazın her zaman gibi. Hürkan azıcık kenara çekil. Durdursunlar burada. Güzelce yazın. Ondan sonra altına da lütfen en az on tane örnek cümle yapın. Evet, umarım anlaşılmıştır. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.